I think that um, the wisdom of the presentation of, of Islam by the Hizmet movement is to recognize that Islam is not monolithic, that Islam is diverse, and there are many different expressions of Islam, including in Turkey.
Hizmetin İslam'ı sunuş şeklinin hikmeti, İslam'ın monolitik bir yapıda olmadığını, çeşitlilik ihtiva ettiğini kabullenmiş olmasında gizlidir. Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanında İslam'ın çok farklı anlatımları söz konusudur.
And I think that, that what the Hizmet movement does is to say, I mean, I, people don't present it to me this way, this is based on my um, and to um, affirming the pursuit of social justice, even when that... My name's Reid Locklin, and I uh, in the Interdisciplinary Christianity and Culture Program at Saint Michael's College in the University of Toronto.
Toronto Üniversitesi'ne bağlı Saint Michael's Yüksekokulu'nda Disiplinler Arası Hristiyanlık ve Kültür Programı bünyesinde dersler veriyorum.
Um, I, I write, I do my research in the area of Hindu Christian studies.
Hindu-Hristiyan çalışmaları üzerine araştırma yapıyor ve yazılar yazıyorum.
My views of the Hizmet movement are complicated.
Hizmet Hareketi ile ilgili görüşlerim biraz komplikedir.
So the Hizmet movement is a movement to which I have enormous affection.
Bu harekete karşı büyük bir muhabbet duyuyorum.
Uh, members of the Hizmet movement through the years have, have become and my family.
Mensupları geçen yıllar içinde bana ve aileme birer dost oldular.
Um, I also know indirectly of the educational work of the Hizmet movement through my student, uh, who was uh, educated in a boarding school uh, in Turkey, uh, but also through now I've met lots of folks who've uh, come through the boarding school system, uh, primarily from Central Asia.
Gerek Türkiye'de yatılı bir okulda okumuş olan öğrencim vesilesiyle, gerekse daha sonra tanıştığım, daha çok Orta Asya'daki yatılı okul sistemi içinden gelen pek çok kişi vesilesiyle Hizmet Hareketi'nin eğitim faaliyetlerinden ve okullardan da dolaylı olarak haberdar oldum.
Um, and so I know something indirectly about the schools. Uh, and then, of course, I know what I read in the papers, including, especially the Western press, but also Today's Zaman and other papers.
Diğer taraftan gazeteden okuduklarım var. Daha çok Batı medyası elbette. Today's Zaman ve diğer gazeteleri de okuyorum.
Um, and so I, I, I know the movement as a, a community Uh, I know the movement as an institutional partner uh, of the dialogue initiatives that we've had at our, at our university.
Yani ben bu hareketi hem bir arkadaş topluluğu olarak hem üniversitemizde düzenlediğimiz diyalog faaliyetlerinde birlikte çalıştığımız bir kurum olarak hem de Katolik dünyasındaki hareketlere de benzeterek her zaman söylediğim gibi söyleyeyim, Türk İslam anlayışının bir cemaati olarak tanıyorum.
And I also know the movement sort of uh, one step removed. I, I look at it kind of like comparable to movements in the Catholic Church. So I, I think of it always as, I always say, a ecclesial community uh, of, uh, of Turkish Islam, that it's, it's a movement that's lay-driven, uh, religiously motivated, um, but also has a kind of very specific social purpose, uh, and that, that I would call it, from my Catholic tradition, I would call it a charism.
Bu hareket, bu işi bir meslek olarak yapanların değil, sıradan insanların götürdüğü, dini olarak motive edilmiş, aynı zamanda da belli bir sosyal amacı olan bir harekettir. Ben onu kendi Katolik geleneklerim ve öğretilerim bağlamında bir keramet olarak adlandırıyorum.
It has a distinctive charism that makes it not generic, not simply Turkish or simply Muslim, but, but having its own distinctive uh, mission that's been given to it by Fethullah Gülen that has attracted a lot of people for a lot of different reasons.
Nevi şahsına münhasır bir keramet bu. Yalnızca bir Türk ya da bir Müslüman hareketi değil. Fethullah Gülen tarafından ona yüklenen özgün misyonuyla pek çok farklı sebepten dolayı pek çok farklı insanın dikkatini çeken bir hareket.
I think that, um, the, that there are
Bence hizmetin
two primary um, contributions, uh, and I think of them as intellectual contributions.
iki temel katkısı söz konusudur. Ve bir akademisyen olmam sebebiyle ben bunları entelektüel birer katkı olarak görüyorum.
This is the way I take it. Um, I think that, that the, the first contribution uh, is to say that
Bunlardan birincisi, hizmetin ortak değerleri oluşturmada dinin katkısının önemli olabileceğini, daha doğrusu olacağını duyurmasıdır.
religion will, uh, will, will, can and will be a force uh, for building the common good if religion is not always preoccupied
Din yalnızca dini meselelerle meşgul olmazsa, dini gelenekler, söz konusu ortak değerleri,
that, uh, that, that religious traditions um, contribute to the common good when they're communally interested uh, and treat questions of education, questions of social justice, questions of uh, interreligious harmony, um, and, and, uh, and just generally communal harmony, by treating those questions on their own and not solely through the lenses of one religious tradition.
ilgi alanlarını onlara da çevirmek suretiyle oluşturabilirler demiştir. Eğitimle, sosyal adaletle, dinler arası uyumla ve genel olarak toplumsal uyumla ilgili sorunlara dini gelenekler gözlüğüyle bakma değil de, bu sorunların her birini kendi içlerinde ele almanın gerekliliğinden söz etmiştir. Bence bir bakıma, dinler arası uyumu nasıl teşvik edeceksiniz dendiğinde, örneğin, oturup birlikte yemek yiyeceksiniz deme katkısıdır.
I think that's one contribution, is, is to say that in a way, uh, how do you encourage interreligious harmony? Well, you have meals together, uh, and you think about questions of social justice in your community, uh, and you think about what it means to educate people.
Bu sayede bağlı olduğunuz topluluğun söz gelimi sosyal adalet meselelerini düşünmeye başlıyorsunuz veya insanları eğitmenin ne demek olduğunu düşünüyorsunuz.
Um, and then I think the, the other big uh, contribution is to say that, that, that the, the foundation of harmony is and so you try to create contexts and situations where they can meet socially and can be friends.
Bence ikinci büyük katkısıysa uyumun temelinde dostluğun yattığını söylemesidir. Bu bağlamda farklı olan insanların sosyalleşebileceği, arkadaş olabileceği ortamlar oluşturmaya çalışıyorsunuz. Belki de bunun en muhteşem şekilde sembolize edildiği faaliyet Türkiye gezileridir.
Uh, and that's maybe most dramatically symbolized by the Turkey, uh, which people from many different places to visit and meet lots of different people in an informal, friendly setting.
O gezilerde çok farklı yerlerden insanlar gayri resmi ve samimi bir havada Türkiye'yi ziyaret etme ve pek çok farklı insanla tanışma şansını elde ediyorlar.
But I think it also is, is indicative of the work that, that presumably I D I has done in Toronto.
Ama bence bu aynı zamanda örneğin I D I'ın Toronto'da yaptığı işlerin de bir göstergesidir.
I think that the Hizmet movement represents Islam indirectly, and I think this is on purpose.
Kanaatimce Hizmet Hareketi, İslam'ı dolaylı olarak temsil etmektedir. Ve ben bunun bilinçli olarak yapıldığını düşünüyorum.
That um, I think that, uh, that, that the Hizmet movement has said and has made a decision.
Tanıştığım Hizmet Hareketi mensuplarının tamamı dindar Müslümanlar ve bunda hiç şüphe yok.
I mean, the, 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 every person that I know in the Hiz, Hizmet movement is a devout Muslim.
En azından şu ana kadar dışarıdan gözlemleyebildiğim kadarıyla öyleler.
I don't think there's any question about that. As far as I'm able to tell from outside, right? That's been my experience.
Ama hizmetin İslam'ı sunuş şeklinin hikmeti, İslam'ın monolitik bir yapıda olmadığını, çeşitlilik ihtiva ettiğini kabullenmiş olmasında gizlidir.
But I think that um, the wisdom of the presentation of, of Islam by the Hizmet movement is to recognize that Islam is not monolithic.
Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın dört bir yanında İslam'ın çok farklı anlatımları söz konusudur.
Islam is diverse, and there are many different expressions of Islam, including in Turkey. Um, and so I think that the Hizmet movement has said we're an ambassadors, we're ambassadors of a particular lens on Islam, um, a particular understanding of, of Islam that uh, as much mystical as it is Muslim, as much Turkish as it is uh, that's as much committed to the vision of civic
Sanırım hizmet şunu söylüyor. Bizler birer elçiyiz. İslam'a tutulan pek çok mercekten birinin elçileriyiz. Bu, Müslüman olduğu kadar, tasavvufi de olan, Türk de olan, belli bir sivil toplum vizyonuna kilitlenmiş de olan bir İslam anlayışıdır.
İnsanların İslam'la yolları sırf İslam'a alaka duydukları için kesişmez.
And that people encounter Islam uh, not just because they're deeply interested in Islam, uh, but because they're interested in
Tasavvufa ilgi duydukları için de kesişebilir. Veya Türkiye'ye ilgi duydukları için.
or they're interested in Turkey, or they're interested in uh, civil society.
Veya da sivil toplum meseleleriyle ilgilidirler ve İslam'la yolları kesişmiştir. İşte bu nedenle ben kasıtlı ama bence zarif bir dolaylandırmanın söz konusu olduğunu düşünüyorum.
Uh, and so I, I think that, that there's a kind of deliberate and I think elegant indirection, which is to say we're not simply coming to you as Muslims.
Yani Hizmet Hareketi mensupları diyorlar ki, biz size sadece Müslümanlar olarak gelmiyoruz.
Uh, uh, we're coming to you as people who are
Biz size Sufi geleneğine bağlı insanlar olarak veya Toronto Polis Teşkilatı'ndaki ırksal fişlemelere ilişkin sorunları olan insanlar olarak geliyoruz.
people who are interested in the question of racial profiling uh, in police services in Toronto. I think that dialogue itself, as a Christian, I would say that it has a kind of theological importance, that I think to be religiously committed in a profound way is, is also to be open to others.
Bir Hristiyan olarak diyebilirim ki, diyaloğun teolojik bir önemi vardır. Bence dindar olmak, bir şeye adam akıllı adanmış olmak, aynı zamanda başkalarına karşı da açık olmak demektir.
I have distinctive reasons for this uh, uh, from my own Christian tradition, why I think that Christians are necessarily open to dialogue, um, or should be.
Ben Hristiyanların diyaloğa açık olduklarını veya öyle olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ve beni böyle düşünmeye sevk eden, kendi Hristiyan geleneğimden kaynaklanan sebepler var.
Um, but, but my Muslim dialogue partners have, have told me and uh, given me examples from the Quran that offer a similar.
Ancak Müslüman arkadaşlarım bana Kur'an'da da diyaloğa benzer bir teşvik olduğuna dair örnekler gösterdiler.
So I think one impetus is, is theological.
Yani bence işin teolojik bir yönü vardır.
Um, I think it can be criticized from a variety of, of angles.
Bu çok farklı açılardan eleştirilebilir.
So I don't know the criticisms in Turkey, but I would, I would guess that maybe two types.
Türkiye'deki eleştirileri bilemem ama tahminimce iki çeşit eleştiri söz konusudur. İhtimal, dini hassasiyetleri fazla olan bazı Müslümanlar bu diyalog meselesini eleştiriyorlardır.
So I would guess that, that one would be from, say, maybe um, Muslims who would be observant and would be critical of dialogue.
Kanaatimce bunun temelinde, diyalog yüzünden kişinin kendi inanç geleneklerine olan bağlılığının zarar görebileceği korkusu yatmaktadır.
Um, and I think that sometimes that's motivated by fear, that dialogue might hurt commitment to one's own tradition. Uh, I think sometimes it's motivated by a particular reading of uh, Scripture.
Kutsal metnin yorumlanmasındaki farklılıklarla ilgili bir mesele de söz konusu olabilir.
And of course, this struggle is the same in the Christian tradition.
Ve elbette aynı sorun Hristiyan geleneğinde de vardır.
Um, so I think that, that the answer to that, and again, I can only, I can only create an analogy from my own experience, and the answer to that is, is to say, well, uh, I think that dialogue oftentimes increases one's commitment to one's own tradition, as one learns about one's own tradition talking with another.
Sorunuza cevap olması babından şunu söyleyebilirim. Bence diyalog, çoğu kez kişinin kendi inanç geleneğine olan bağlılığını arttırır. Bunu söylerken tekrar belirtmeliyim ki, benim bu çıkarımım yalnızca kendi tecrübelerime dayanarak yapabildiğim bir kıyastan ibarettir.
Um, I also just think that it's, it's a matter of sort of interpretation of one's core texts and traditions, and, and that um, my guess as a non-Muslim would be that the, the interpretations of the Quran that, that affirm dialogue are better interpretations, but in a certain sense that's not up to me.
Çünkü kişi kendi inancını en iyi başka biriyle ona dair konuşurken öğrenir. Bana göre bu, bir bakıma kişinin kendi kutsal metnini yorumlayış şekliyle ilgili bir meseledir. Hatta bir gayrimüslim olarak bence Kur'an'ın diyaloğu teyit eden yorumlanışı daha iyi bir yorumlanış şeklidir. Ama bir anlamda bunu söylemek bana düşmez.
And I would guess that the other criticism would come from a more secularist agenda and would say that this is a cover of some kind, maybe for a missionary agenda, um, maybe for a, political agenda.
Sanıyorum ki bir diğer eleştiri de laik kesimden geliyordur. Herhalde onlar da görünenin ötesinde hareketin misyoner ya da siyasi bir ajandası olduğunu iddia ediyorlardır.
Um, I have friends uh, who are uh, secular, who come out of a Christian background, who are deeply suspicious of Muslim dialogue, um, because they see it, for example, as a conspiracy of interest around suppressing women's rights or suppressing political rights.
Benim de seküler Hristiyan dostlarım var ve onlar da Katolik-Müslüman diyaloğuna derin bir şüpheyle bakıyorlar. Çünkü bu diyaloğu, örneğin kadın haklarını veya siyasi hakları ortadan kaldırmaya yönelik bir komplo olarak görüyorlar. Katolik Kilisesi'nin ve İslam'ın çoğu modelinin bunun için çalıştığı şeklinde bir algıya sahipler.
Uh, they perceive both the Catholic Church and, and most forms of Islam as, as working in that way. And I think the answer to that is to not do those <laughs> things, right?
Sanırım onlara en iyi cevap, iddia ettikleri şeylerin hiçbirini yapmamak, olaya bizim gibi bakamayan insanlarla birlikte çalışmak zorunda kalmak pahasına farklı görüşlere olabildiğince açık olmak ve sosyal adalet için uğraşmayı teşvik ve teyit etmek suretiyle verilebilir.
To, to be as overt as one can about being open to any perspective um, and to uh, affirming the pursuit of social justice, even when that takes us in partnership with people who might not see that exactly the way that we do. I think that charitable activity has, uh, especially, especially when it crosses um, the borders of when it becomes international charitable activity, has been, um, over the last two hundred years, associated largely with Christianity and regarded with some suspicious suspicion.
Bence hayır faaliyetleri meselesi, son iki yüz yıldır çoğunlukla Hristiyanlıkla ilişkilendirilmiş ve ona şüpheyle yaklaşılmıştır. Özellikle de söz konusu faaliyetler ülke sınırlarını aşıp uluslararası bir nitelik kazandıklarında. Bu şüphelerin bazılarının yersiz olmadığı da bir gerçektir. Ancak bunun sebeplerinden biri şudur.
Some of that suspicion is warranted. But the, one of the reasons why it's been founded that way is because that's where a lot of wealth and power has been located in, in the West, in, in the, in the North, I guess we should say better, uh, in North America, Europe.
Güç ve servet çoğunlukla batıda olmuştur. Aslında kuzeyde demek belki daha doğru. Kuzey Amerika ve Avrupa'da. Müslümanlar zaten İslam tarihi boyunca bu tür faaliyetlerle meşgul olmuşlardır.
Um, and I think that, that part of the spread of charitable activities, I mean, Muslims have engaged in charitable activities throughout the entire history of Islam.
Ve bu yeni bir şey değil. Hem Müslümanlara hem de gayrimüslimlere ait uluslararası hayır kurumlarının oluşması, bence dünyadaki güç merkezlerinin yer değiştirmesinin ve birilerinin tekelinden çıkmasının işaretidir.
There's nothing new about that. Um, the formation of organizations that do the international development work uh, in Muslim and non-Muslim contexts, um, I think is, is a sign of, of the shifting and the, the, we could say the pluralizing of power centers in the world.
Ve bence bu gerçekten iyi bir şeydir. Diyebilirim ki, hayır faaliyetleri şüphesiz iyi şeylerdir.
And I think in that sense it's a good thing. Uh, charitable activity, I would say, is, is self-evidently um, but not to all.
Ama herkese göre bu böyle değildir.
Right? There's always the question, and I, I support a lot of charitable organizations uh, of a number of different sorts.
Çok sayıda hayır kurumuna destek veren bir insan olarak diyebilirim ki, hayır ellerine ulaştığı insanları güçlendirebileceği gibi bunun tersi de söz konusu olabilir.
The difficulty with charity is whether it um, empowers or disempowers the people who receive it.
Acil durumlarda yapılan yardımlar hemen hemen her zaman alkışlanır.
Emergency charity work is, is usually um, almost always applauded. So after an earthquake, uh, after a hurricane, um, I don't think anybody questions that that kind of charitable work is good.
Örneğin bir deprem ya da kasırga sonrası yapılan hayırları kimsenin sorgulayacağını sanmıyorum. Ama daha geniş çaptaki hayırlar için aynı şeyi söyleyemeyiz.
The broader charitable work, I think uh, one can ask questions of Hizmet that one also asks questions of, of the International Organization of Development and Peace of the Catholic Church.
Bence hizmetin ya da Katolik Kilisesi'nin Uluslararası Gelişim ve Barış Kurumu'nun faaliyetleriyle alakalı daha çok soru sorulacaktır.
And some of those questions maybe are about motive, but more of them are about
Belki bunların bazıları asıl gayeye ilişkin sorular olacaktır.
when charitable work is sponsored by, um, sponsored from a place of relative privilege uh, to places that, that are um, relatively non-privileged or marginalized or underserved, how much of that is infantilizing and is, is encouraging uh, relationships of dependence, and how much of it is actually um, empowering?
Ama sorunların büyük kısmı, insanlar imkanları iyi yerlerden kalkıp imkanları kötü olan, marjinal yerlere gelerek oralarda hayır adına bir şeyler yapmaya çalıştıklarında gelecektir. Acaba bu faaliyetlerin ne kadarıyla çocuk yerine konuyoruz? Acaba bu faaliyetler vesilesiyle ihtiyaç sahiplerini kendine bağımlı hale getirmeye çalışmak gibi bir durum mu söz konusu?
Gerçekten bu yardımlar sayesinde yardıma muhtaç tarafın eli güçleniyor mu?
Uh, my sense of that with regard to Hizmet Movement is very parallel to any other organization.
Benim bu bağlamda herhangi bir kuruma bakışım neyse, Hizmet hareketine de bakışım odur.
Um, and it would be to say that on the one hand, um, I think people who engage in charity with any solidarity at all often become the people who are most attentive to those kinds of questions, uh, and most concerned about it, and, and most suspicious of the claims of dependence.
Kanaatimce dayanışma hisleriyle hayır faaliyetleri içinde bulunan insanlar bu tür soruları daha çok soruyor ve söz konusu şüphelere daha çok düşüyorlar. Ben hayır faaliyetlerini bir tür muhtaçları güçlü hale getirme ameliyesi olarak görüyorum.
So I tend to see charity as a way into broader, uh, practices of empowerment.
Ve eleştiri almanın iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Um, but, you know, here, as with education, I think critics are good.
Zira eleştiriler bizim dürüst olmamızı sağlar.
It's good to have critics, um, because hopefully they keep us honest.
At Islam, we keep on saying Islam is a religion of peace and submission to the will of God.
İslamiyet'e baktığımızda, İslamiyet'in bir barış dini olup Allah'ın iradesine teslim olma anlamına geldiğini her daim söylüyoruz.
And peace is something that the Hizmet movement has been, and Fethullah Gulen has been very, very focused on.
Bu barış anlayışı da Hizmet Hareketi ve Sayın Fethullah Gülen'in ısrarla üzerinde durdukları bir mesele olarak karşımıza çıkıyor.
Peace through love, through harmony.
Sevgi ve uyum yoluyla barışı elde edebilmek anlayışı.
And Islam teaches love. It doesn't teach hatred. In fact, Islam says to kill one life is to kill humanity.
İslamiyet nefreti değil, sevgiyi öğretiyor insanlığa. Hatta diyor ki bir insanı öldürmek tüm insanlığı öldürmek gibidir.
And that type of progressive thinking, that type of approach, it's the true approach to Islam.
İşte bu tür ilerlemeci bir düşünce, bu tür bir yaklaşım, İslamiyet'e giden gerçek yolu göstermektedir.
And I think the Hizmet movement and Fethullah Gulen are on that path, the true path to Islam.
Hizmet Hareketi ve Sayın Fethullah Gülen'in bu yolda ilerlediklerini, İslamiyet'e giden gerçek yolda yürüdüklerini düşünüyorum.
Hizmetin düzenlemiş olduğu iftar yemeklerinde de görüldüğü üzere, dinler arası diyalog ancak gerçek sosyal ilişkilerle başlayabilir.
Has demonstrated its iftar begins with a real social relationship. People have to actually know each other. They have to actually care about each other.
İnsanlar birbirlerini gerçek anlamda tanıyabilmeliler.
Um, and,
Birbirlerini önemser hale gelebilmeliler.
and that's the starting point.
Bu bir başlangıç noktasıdır.
And then